Bu akşam kötek avındayız arkadaşlar.
Hadi rast gelsin bakayım Ercan abi.
Güzel. Hadi sağ olasın bakalım kardeşim.
Çok güzel bir balık aldın abi.
Güzel balık. Hadi bakalım.
Şansın bol olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi bir tane taktı. Getir bakalım.
Ercan abi güzel bir kötek.
Kötek değil mi? Gelsin bakalım hadi. Gel bakayım kuzum. Evet güzel. Hay maşallah. Evet çok güzel be. Dur kanca elimde. Evet çok güzel bir balık daha aldık. Hay maşallah. Hadi bakalım. Güzel.
Evet abi, şansımız bu akşam kötekten yana.
Evet güzel de balık. Hadi bakalım. Güzel arkadaşlar, çok güzel. Yine güzel bir gün, güzel bir gece, güzel bir arkadaş. Yaşar. Dur şöyle şu tarafa, ben sağ tarafına geçeyim kardeş.
Gel abi.
Şöyle çekim güzel olsun. Getir bakayım şunu. Evet. Geliyor gönlümün sultanı. Gel bakayım. Balık çıkmadı, zil düştü. Ulan dedim.
Ya.
Balık çıktı mı?
Hop.
Allah. Evet ne geliyor bakalım. Gel bakayım lan. Ana. Lan sen nereden geldin?
Bir eşkina.
Evet.
Geri salım.
Sal abi. Paşayı bakalım.
Evet, güzel bir balık. Ama denizin balığı.
Aynen. Yürü kızım bak. Evet gitti. Şeye daha yapıştırdın ama kardeş.
Abi ince bir şeye benziyor ama.
Küçük eşkin ama. Yo. Değişik bir balık.
Oo, bu ne lan?
Ulan oğlum. Bütün oltaları kattı. La küçücük balık bütün oltaları kattı. Ama balık güzelmiş ya Yaşar. Harbiden güzel balıkmış. Dur bakayım. Güzel bir barbun.
Abi küçük dediğim balık. <laughs> Bir karışına bakalım ne kadar gelecek.
Vallahi. Ya o değil de <laughs> kardeş. Bu bunu nasıl yuttu?
Maşallah.
Hay maşallah ya. Şuna bakar mısın?
Abi anaç var mı?
Evet.
Bunu koy verelim mi?
Koy verelim abi.
Aynen.
Aynen bu. Zaten bu ayda da bunlardan olsun. He Yaşarım. Gel bakalım kızım. Şöyle yavaşçacık arka tarafa salalım bunu.
Abi bunu gene iade edelim.
Aynı. Yürü kuzum bak. <laughs> Tipime bak. Yürü lan kerata. Hadi. Diyor. O da mı küçük Yaşar?
Evet abi.
Vay arkadaş. Nerede lan?
Tamam geleyim, sen şey yapma.
Gel bakayım.
Biz bunlarla bu gece yanarız.
Yanarız abi. Bu akşam ince balık akşamı galiba.
He? Vallahi ya şunu yok yüz alacağız.
Uyutmuş. Onu öldürmeden kurtaralım.
Benim şimdi Allah'tan parmak aynen parmak ince olduğu için çok şanslı.
Tekrardan salalım. Büyüsün gelsin.
Gel lan. Bırak. Gel kuzum. İncitmeyelim seni. Dur bakayım. Gel kuzum. Yürü. Takıma bakana kadar Yaşar bir bebek daha aldı. Dur bakalım şunu da gönderelim. Allah bu akşam İnşallah büyük balığa denk geliriz. Yürü kerata. Yürü lan. Hadi bakayım. Evet, kendine gelecek arkadaşlar. Geldi yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Bir tane daha bakalım. Gel kuzu bakalım.
Oo, güzel balık maşallah.
Evet. Güzel. Hadi bakalım.
Rast gelsin abi.
Eyvallah, sağ olasın. Tekrar yemlerimizi takalım bakalım. Ne diyoruz? Küçüğü sal, büyükleri al. Sloganımız bu arkadaşlar. Şöyle balıklardan da
Yok yok, balık ben pek ama.
takalım bakalım.
Fark etmez. Geçen yapmıyor. Yarın biraz daha mücadele veririm.
Gel bakalım kuzu.
Yaşa.
Ercan abi gerçekten bu işin ustasısın ha. Vallahi.
Estağfurullah ya. Kısmet diyelim, nasip diyelim kardeş.
Nasip. Burası öyle de.
Nasip.
Ay maşallah.
Güzel balık.
İnşallah. Maşallah abi.
Maşallah, evet. Kuzum benim.
Çok güzel bir eşkina.
Eşkina da. Tabii küçükleri salıp da böyle büyükleri almak bana öyle keyif veriyor ki.
Abi.
Üstad. İşte bu ya.
Küçükleri bırakacaksın, büyüyecek, gelecek.
Aynen öyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Nasip işte. Evet, tekrar yemlerimizi takalım bakalım. Tekrar ışığımızı söndürelim. Güzel.
Nerede?
Gel hocam bakalım.
Hayrunisa uyumadı heyecandan.
Hay maşallah. Çekiyorsun değil mi hocam?
Çekiyorum, balık da var.
Tamam, getir bakalım. Işığımız biraz söndü ama. Çekiyorsun herhalde hocam.
Geliyor geliyor Ercan abi. Sen normal dur şuraya.
Evet.
Hangi kötek gibi Ercan abi? Basıyor şu tarafta.
Kötek gibi.
İyi vuruyor.
O eşkina.
Getir güzel eşkina. Çok güzel bak. Evet hocam. Hadi bakalım şansın bol olsun Murat hocam.
Tabii bir fotoğraf çekineceğiz yani.
Hoş geldin. Tabii tabii kayıtlasın zaten hocam. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Eyvallah. Şöyle dur hocam. Fotoğrafını da alacağım.
Evet.
Hadi bakalım. Kızım hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım çek. Sar bakalım. Aferin sana. Sar güzel kızım. Nasıl, keyifli mi?
Evet.
Hayrun Nisa. Aferin çocuğum.
Aha, bana da geldi.
Geldim.
Geldikçe geliyor.
Hay maşallah. Bak koltuğun altına al oltayı çocuğum. Hah, aferin çocuğum. Öyle sar. Koltuğun altına. Sar sar sar. Bak beklersen kaçar.
Aa, ağırlaştı, ağırlaştı.
Bak.
Balık çekiyor.
Hı.
Çekiyor. Hiç bekleme.
Biraz şey yapar. Yavaş yavaş sar. Sar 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 sar. Düzenli ve seri sar. Aferin kızım geldi. Sar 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 çocuğum. Sar.
Ya baba gel.
Sar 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 sar. Sar güzel kızım sar.
Gelmiyor.
Sar bakalım güzel kızım. Aferin. Vay vay vay.
Maşallah en büyüğünü sen tuttun Hayrun Nisa.
<laughs> Evet, sar bakalım çocuğum. Evet, seni tebrik ediyoruz. Tamam. Tamam, o kadar yeter. Evet, çok güzel. Bebiş. Gel bak. Nisa abla gel. Bunu sal gel. Gel güzel kızım. Tut tut. Elinde çay var. Ver kızım çayı bana. Tutabilecek misin? Tut. Bak şuradan tut. Şimdi güzelce tut. Acıtma. Gel salacağız onu. Getir bakalım.
Abla şuraya
Gel kızım. Gel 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 gel. Bak şurada suya salacaksın onu, tamam.
geri mi koyacağım?
Bak tabii onu suya koyacağız. Hadi bismillah diye gönder bakalım. Büyü de gel.
Atayım mı direkt geri?
Evet, yavaşçacık at. At at at, bekleme. Aferin sana. Bak. Ne güzel gidiyor değil mi? Büyüsün de gelsin. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Bu kayaya girdi ama kayadan çıktı herhalde. Yaşar.
Aynen abi.
Vay arkadaş. Gel bakayım kuzu. Neredesin gel. Hareketini yerim senin gel. Evet. Nisa bunu da salıyoruz. Güzel kızım gel bakalım. Çıkarabilecek misin çocuk? Bak şimdi onu da öğreteyim sana. Tut.
Şuraya çekip çıkartacağım ama
Balığı sabit tut. Geri çıkar kancayı. Acıtma ağzını. Bak hiç acıtma çocuğum. Bak çekerek değil.
bilmiyorum.
Heh, aferin. Şimdi gel.
Atacağım mı geri?
Sal.
Şuradan sal.
Şuradan sal çocuğum bakayım. Sal. Bırak tamam. Yavaşça bırak kızım. Aferin.
Hadi git.
Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bir gecenin daha sonuna geldik. Toparlanıyoruz. Yine bu gece de güzel balığa denk geldik. Yaşar kardeşim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Murat hocam bu gece için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Erkan abi.
Evet güzel kızım.
Ya.
Hayrunisa teşekkür ederim.
Teşekkür, bir şey değil.
<laughs> Hadi bakalım rast gelsin. Evet gecemizi sonlandırdık. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle diyoruz. Oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin efendim. Sağlıcakla kalın.